Üzerindeki canlı bomba e, şeyine baktığında, kitlerin düzeneklerine baktığında dokuzar buçuk kiloluk, e, çünkü birisi patlamadı, patlama daha patlamadı değil, öldürüldüğü için patlatamadı.
Düzeneğine.
dokuzar buçuk kiloluk malzemeye baktığınızda Nizamiye'den geçiş için kullanacakları bir malzeme değil bu yani. Muhtemelen bir yere gireceklerdi ve girdikleri yerde insan kaybını attırabilecek, can kaybını atlatacak olan bir patlama istediler. Yani bu tip bir malzemeyle bir nizamiyeyi patlatmayı düşünmezsin yani.
Daha kitlesel bir şeyden mi bahsediyor?
Daha kitlesel, daha söyleyeyim, daha kitlesel, daha sansasyonel bir eylem.
Sivillerin bulunduğu bir bölgede
Ya, ya topluca bir birimin bulunduğu, ya işte ne diyeyim bir yerden bir yere çıkarken topluca <laughs> e, beklenilen bir yer. Ama bu tamamen meclisin açılışıyla ilgili olduğunu düşünüyorum ben. Meclisin açılışıyla ilgili.
açılış günüyle ilgili.
Açılış günüyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Başka bir şey daha var. Üzerlerinde yakalanan silah, yani roket atar, uzun menzilli bir roket atar. Kısa menzilli diyebileceğimiz bir roket atar değil. Uzun menzilli tabir edebileceğimiz bir roket atardan bahsediyoruz. Böyle bir roket atarı Nizamiye'nin hemen dibinde inip de kullanma şansları yok. Yani onu orada kullanamazsınız. Onu orada kullanma şansınız yok. O da bir şeyin işareti bence. Yani ya bir yere uzaktan atacaklardı. Bu bir meclis binası olabilir veya İçişleri Bakanlığı'na dönebilirler, dönselerdi. İçişleri Bakanı'nın hemen biliyorsunuz binasının şeyi dışarı doğrudur. Hı. Oturduğu yer. Ya oraya atacaklardı. Hedef bence farklıydı. Hedefin farklı olmasının engellenmesi saldırı girişimi aşamasında kaldığını gösteriyor ve ikisinin de öldürülmüş olması. Polislerimiz yaralı ama saldırı şeyde kalmış, aşamada kalmış. Yani eylem onların istediği şekilde yönlendirilmedi, bitirilmediği için ben saldırı girişimi olarak söylüyorum. Yoksa tabii ki patlayan bombalar var. Bir vatandaşımızı da başka bir yerde şehit ediyorlar, Kayseri'de. Örgüt tam tersine son dönemde, belki hatırlarsın, Milli İstihbarat Teşkilatı e, son beş veya altı tane Suriye sahası değil ama Irak sahası içerisinde etkisiz hale getirdiği teröristlerin tamamı özel sabotaj için Türkiye'ye sokulmak için eğitilen şahıslardı. Farkındasınız değil mi? Son beş altı tanesi. İşte yayınlanan, işte sosyal medyada yayınlanan, sizlere gönderilen e, bildirimlerde yakalanan, öldürülen şahısların, etkisiz hale getirilen şahısların tamamı Türkiye'ye suikast yapmak için veya bu tür eylem yapmak için sokulmak üzere özel eğitilen kişilerden oluşuyor. Bir kısmı da yabancı birimler tarafından eğitilenlerden oluşuyor.
Örgüt şöyle bir tarafta değil ki hani e, yavaşladım. Çünkü başka türlü eylem konma şansı yok. Birazdan Dağlıca olayını da anlatırken e, örgüt o şeyi kaybetti. Yani on kişiyi, yirmi kişiyi, otuz kişiyi bir araya getirip bir eylem yapma potansiyelini kaybetti. Hatırlayın, geçmişte sınırdaki karakollara saldırılar düzenlendiğinde rakamlar üç yüzlü, beş yüzlü, sekiz yüz rakamlar konuşulurdu. Karşı taraftan saldırılardı. Şimdi kendi ifadelerini okuyoruz. Üç kişi bir araya gelemiyorlar çünkü üç kişi bir araya geldiğinde anında tespit ediliyorlar. Yani öyle eylem türünü değiştirmek zorunda kaldılar. Bu eylem türünü değiştirdiği iç, değiştiği için de bence, hatta bunu e, Sayın e, Ali Yerlikaya da doksanıncı günün sonunda yaptığı e, toplantıda, e, sizler, sen var mıydın orada?
Vardı.
Vardın. Orada bir açıklama yaptı. E, yanlış hatırlamıyorsam otuzun üzerinde bombalı e, saldırı girişimi engellendi hatırlarsam. Onlardan bir tanesi de bu. E, alınan güvenlik tedbirlerinin caydırıcılığı başka bir hedefe yönlendirmiş olabilir. Polisin iyi eğitilmiş olması, girmeye çalışan şahısları etkisiz hale getirmesi bir başarıdır. Alınan fiziki tedbirlerin doğru olmuş olması, orada bomba patlatmış olmasına rağmen binanın bütünlüğünün bozulmuş olmaması, Nizamiye binasının arkasındaki personeli korumuş olması aslında e, emniyet birimlerinin başarılı tarafları. Şunu söyleyebilirsiniz, bu engellenemez miydi? Yani dünyada yani bu, bu açıklığa çıkacak.
O patlayıcı oraya kadar nasıl geldi?
Yani e, sonucunda nereden başladı, nasıl girdi, ne olduğunu bulunduğunda oturup tartışacağız. Ama bugün bu trafik çıkmadan bu şahısların gerçek anlamda, çünkü e, bir tanesinin kimliği bulundu.
Bunun, bunun trafiği çıkacak ortaya.
Çünkü bir tanesi e, Türkiye vatandaşı olanlardan bir tanesi. Bir tanesi yabancı kökenli. Yani başka bir ülkeden e, P K K'ya katılan olduğu söyleniyor. O yüzden kimliğini, çünkü zaman zaman şöyle olur. P K K'ya katılanlardan bir tanesinin D N A'sı veya el şeyi varsa oradan alınır veya D N A'sı ailesinden alınan bir D N A ile karşılaştırılır. Aynı kişi mi diye. Şimdi şahıs Türk olmadığı için o kimlik ancak bir de patla, patlayan şahıs o bildiğim kadarıyla. Muhtemelen e, hangi ülkeden geliyorsa orada bir tespit yapılacak. O yüzden de biraz daha bekleyeceğiz. Ama şunu söyleyeyim. Örgüt bir şey değiştirdi. Birazdan e, iki bin yedideki anlatırken size biraz daha detaylı girmeye çalışacağım. Olaylara girmeye çalışacağım. Hem istihbarat birimleri Olmadıkları kadar başarılılar, onu söyleyeyim size. Milli İstihbarat Teşkilatı yaptığı bütün operasyonlarda geçmişle kıyaslanamayacak kadar başarılı. Silahlı kuvvetlerin sınır ötesinde yaptığı operasyonlar, iç güvenlikte yapılan operasyonların biz etkisini görüyoruz. Arkadaşlar şunu unutmayalım. Yani Türkiye'de eylem yapamaz bir hale gelmiş bir örgütten bahsediyoruz. Biz geçmişte neler yaşadığımızı biliyoruz. Zaman zaman şu çok tartışıldı. İşte örgüt Türkiye'de bitti. Ya Türkiye'de örgütün bittiği bir nokta olmadı. Eylem yapamaz noktalara geldi ve geri çekilip zaman kazanmaya çalıştı.
Hale geldi.
Yani sınır ötesine gitti, sınır ötesine tekrar toparlandı. Birkaç sene bekledi ve birkaç sene sonra gitti. Örgütün bitme tabiri dediğimiz şey ne zaman olacak biliyor musunuz? Yurt dışındaki onu destekleyenler ellerini kollarına bu örgütün üzerinden çektiğinde olacak. Yani üzerindeki e, Gökhan eğer varsa onu verebilirsek çok memnun olurum. E, bomba şeyi değil de roketler değil de şeyi e, saldırı tüfeğini.
Silah, onu verdik az önce. Bir daha getirelim ekrana.
E, o saldırı tüfeğini verebilirsek e, o geçmişte bizim özel birimlerimizin kullandığı bir silahtı.
Saldırı tüfeğini bir tam ekran verelim.
Yok, o roket atar. E, ben şeyi varsa yoksa sorun yok. E, çünkü e, oradaki görüntü biraz e, şey olabilir.
Tamam.
Etkisiz hale getiren teröristle beraber duruyordu çünkü. O silah bizim özel birimlerimizin kullandığı bir silahtı. E, hem Cumhurbaşkanı'nın koruma ekibi hem özel kuvvetler hem de diğer birimler bu silahı kullanırlardı. Daha sonra Amerika Birleşik Devletleri bu silahı Türkiye'ye satmışını engelledi. Şu anda o ambargolu bir silah ve Türkiye'ye gönderilmiyor. Düşün, bu tip silahlar şu anda e, örgütün ana silahı olma pozisyonuna geldi. Yani Kalaşnikov'tan çıkıp bu silahları kullanmaya başladılar. Bu kadar zor elde edilen bir silah, örgütün ana silahı olma, kadro silahı, yani öyle diyelim, terör örgütünün